Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Bugünlerde gündem mafya tartışmaları. Ben <clears throat> 1998'de aktif siyasete başladım. 99-2000 yıllarında burada çok yoğun mafya tartışmalar vardı. Mafya, siyaset, medya filan, bürokrasi tartışmaları vardı. Susurluk sonrası, post Susurluk dönemiydi. Devam ediyordu. Şimdi bundan çok daha hani çamaşırlar asfalta dağıldı falan diyorlar. Şimdi lağım. Ne çamaşır, kirli çamaşırlar. Lağım patladı. Hem de lağımın büyük boruları patladı. Ortalık hala kimse yok falan. Pisliğin içinde yüzüyor insanlar. Tamam mı? Hayır, boğaza kadar bok, affedersiniz. Ama kimse bir şey yok gibi gidiyor. Klasik bir şey var değerli arkadaşlarım. Bu memlekette haklı olarak bayrak, millet, vatan, cami, ezan, efendim Atatürk, Atatürkçülük falan bunlar milletin ortak değerleri yani. Kimse bu üç değere söz söyletmez. Ha, bu değerlerin taşıyıcısı uçtaki siyasi hareketler falan vardır. Diğerlerini kabul etmez bilmem ne. Ama milletin ekseriyeti bu değerlere söz söylemez. Bütün üçkağıtçılar ve sahtekarlar, hırsızlar, mafyacılar, şunlar bunlar. Bunu bildikleri için hemen bunu ortaya çıkarıyorlar. Bilin ki bir tane adam orada bir yerde cami, ezan filan bile bağırıyorsa bilin ki kötü bir şey yapmıştır. Ya da Atatürk filan diye böyle cilt cilt koca koca 2-3 bin liralık Atatürk kitapları filan satıyorsa bilmem ne yapıyorsa bilin ki bir şeyin içindedir. Ya da bayrak, vatan, millet filan diyorsa bilin ki bir kötülüğün içindedir. Şimdi mafya ile işte sabahtan akşama kadar işte arkası yayın kasetleriyle, yarın kasetleriyle batan bir takım siyasetçiler diyorlar ki hedef Türk devleti. Terörle mücadele ettiğimiz için bize bunları yapıyorlar. Görüyorsunuz yani. Ya bilin ki bir daha tekrar ediyorum. Kim bunları şey yapıyorsa bu son zamanlarda hedef Türk devleti. Yok ya. Hedef Türk devleti ya. Sen mafya ile onların işte kalıntılarıyla, uzantılarıyla düşüp kalkacaksın. Memlekete işte marinasına çökeceksin, şurasına çökeceksin, edeceksin, dolaşacaksın. Onlarla beraber kanka olacaksın. Aranız açılacak, birbirinize düşeceksiniz. Hedef Türk devleti. Yok ya! Türk devleti senin babanın devleti. Baban kurdu senin oynaman için. Öyle bir şey yok. Hedef Türk devleti falan da değil. Terörle mücadele falan. Sana kaldı terörle mücadele değil mi? Sen gidince terörle mücadele olmayacak. Öyle değil. Sayın Süleyman Soylu, terörle mücadeleyi bu millet yapar. Bu ülkede Adalet Kalkınma Partisi'nde, MHP'de de, diğer muhalefette de İçişleri Bakanlığı yapacak o kadar temiz insanlar var ki. Efendim, terörle mücadele zafiyete uğrayacakmış Sayın Soylu giderse. Hayır. Mert, işte namus, şeref, ben namus bu vatanı şeyi namuslu sokakta bulmadım. <laughs> Allah Allah ya. Ya senin namusuna falan kimse bir şey dokunmadı kardeşim. Bu sorulara cevap ver. Geçelim şunu bir tarafa. Değerli arkadaşlarım, bugün basın toplantımın konusu Muhtemelen bugün Meclis Genel Kurulu'na gelecek olan 262 sıra sayılı kanun teklifi ile ilgili. Bu teklif uzunca bir teklif, işte 20 maddeye geçiyor ama ben bütün maddeleri üzerinde konuşmayacağım. 3 tane çok önemli maddesi var. Bir de bu kanunu aciliyet haline getiren bir madde var. Ondan başlayacağım. Bu 3 madde ne anlama geliyor bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi bu kanun teklifinin alelacele işte hemen meclis toplandığı gün Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmesinin en temel sebebi çekle ilgili yapılan büyük bir yanlışlıktır. Daha evvel bunlar adet, alışkanlık haline getirdiler. Bu milletin bütününü ilgilendiren çok önemli insanlara maddi manevi sorumluluk altına atan yasaları hiç konuşulmadan, tartışılmadan, bakmadan iktidar partisinden geliyor diye, bürokrasiden geliyor diye el kaldırıyorlar. Nitekim böyle bir şey yaptılar. Hatırlayacaksınız bundan bir süre önce hiç meclis komisyonlarından geçirmeden genel kurula getirerek bir önergeyle 34/2021 ile 31.5/2021 arasındaki çeklerin ibraz edilmesinin engellenmesi. Niye böyle bir ihtiyaç ortaya çıkmıştı? Hatırlayacaksınız. Pandemi tedbirleri dolayısıyla karşılıksız şey olmasın diye böyle bir kolaylık getirdiler. Ama yanlış düzenledikleri için, bunu konuşmadıkları için, ortak aklı devreye sokmadıkları için yanlış oldu ve çekler şeye gitmedi, ibraz edilmedi, edilenler de götürülenler de bankalar tarafından ödenmedi ve büyük bir kaos, yani bir aylık sürede büyük bir kaos ortaya çıktı. Rezalet ortaya çıktı. Bunu düzeltmek için genelge çıkarmaya kalktılar değerli arkadaşlarım. Genelgeyle bunu düzeltmeye çalıştılar. Efendim dediler ki işte ibraz edilenler ödensin filan. Kanun var öbür taraftan, kanun çıkmış. Genelgeyle kanunu Cumhurbaşkanı kararıyla anayasayı arkadan dolanıyorlar ya. Böyle bir ekip görmedim. Ekonomide, efendim mafya ilişkilerde filan olduğu gibi böyle işlerde de yasama şeyinde de kanun yapmada da böyle bir ekip gelmedi. Anayasayı tanımayan, kanun, usul, yol, yordam tanımayan böyle bir ekip gelmedi. Bu kaosu düzeltmek için acilen bu yasayı getirdiler. Bu çerçevede iki önemli değişiklik geliyor değerli arkadaşlarım. Bunlardan bir tanesi bu kanunun teklifinin daha doğrusu 3. ve 4. maddesi. Bu teklifte 3. 4. maddenin anayasa daha evvel yine çıkarılmış bir düzenleme. Bu düzenleme Karayolları Kanunu'nun 90. maddesi zorunlu trafik sigortası ile ilgili bir madde bu. Trafik sigortası sonrası işte mağdur olanlar, kaza yapanlar ya da kazaya bir şekilde dahil olanların zorunlu trafik sigortasından dolayı alacakları tazminatları düzenleyen bir madde bu. İki madde bu arka arkaya geliyor. Daha evvel Sigorta şirketleri lobi oluşturdular değerli arkadaşlarım. Güçlü çünkü sigorta şirketleri, paraları var, hukukçuları var, ekonomistleri var, maliyecileri var, para bilimcileri var, her neyse lobi oluşturdular ve mecliste muhalefetin bizim uyarılarımıza rağmen inatla burada bu şeyi çıkardılar. Amaç sigorta şirketleri biz zarar ediyoruz, zarar ediyoruz. Dolayısıyla bu kadar şey tazmin edemeyiz. Bir düzenleme yapılsın. Yapılan düzenleme ile tazminatların, yani özet olarak söylüyorum, mağdurların alacakları tazminatlar kısıldı ve genel bir ibare kullanılarak normalde tazminatlar nasıl hesaplanıyorsa, başka sebeplerden dolayı işte sakatlıklarda nasıl hesaplanıyorsa o şekilde hesaplanacak diye bir düzenleme yapıldı. Anayasa Mahkemesi bunu anayasaya aykırı buldu ve iptal etti bunu. Anayasa Mahkemesi anayasaya aykırı buldu ve iptal etti. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin kararına uygun bir düzenleme yapılması gerekiyor. <laughs> Bunlar yapmıyorlar. Geliyorlar aynı düzenlemeyi burada tekrar yapıyorlar. Başka kelimeler kullanarak tekrar yapıyorlar. Daha evvel de yaptılar değerli arkadaşlarım. Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerine komisyonda söyledim, burada da söylüyorum. Burada milletvekilinin el kaldırıp indirmesiyle, hani idam kalktı ama insan idama gidiyor, dönüyor. Tamam mı? Milyonlarca, milyarlarca insan, milyonlarca insan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bu kanunlardan etkileniyorlar. Kiminin lehine, kiminin aleyhine oluyor. Müthiş bir kul hakkı var. Bu basit bir şey değil. Burada benim elim kaldırmam, indirmemle yasa olunca müthiş bir kul hakkı var. Örnek veriyorum. Bir tane kaza oluyor ve hiç ne şoför ne işte karşı tarafın şoförü, yoldan geçen bir tane insan etkileniyor. Diyelim ki tıp fakültesinde okuyan bir çocuk. 5 tane çocuğundan sonra gelen 6. oğlu, bütün ümidi ona bağlamışlar. Tıp fakültesinde okuyor, sakatlanıyor kardeşim. Beyin hasarlı hale geliyor. Ondan sonra hiçbir şekilde tıp fakültesini falan bitiremiyor. Doktor da olamıyor. Hayatını engelli devletin maaşına bağlı olarak geçirmek zorunda kalıyor. İşte kanun, Anayasa Mahkemesi diyor ki bunun hakkını vereceksiniz. Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekilleri bizim uyarımıza rağmen hayır bunun hakkını vermeyeceğim diye iki defa Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen yeni bir düzenleme yapıyorlar. Niye? Çok uluslu sigorta şirketlerine verecekler. Sigorta şirketlerinin büyük çoğunluğu artık hisseleri Türkiye'de artık yerli sigorta şirketi falan yok. Onların lobi çalışmaları sonucunda onların lehine bir düzenleme yapıyorlar. Bu kabul edilebilir bir şey değil değerli arkadaşlar. Burada ciddi bir kul hakkı var. Kul hakkı, mul hakkı filan dinledikleri yok. Bu dindar, işte vicdanlı filan insanlar var ya, bunların böyle milliyetçi, vatan millet filan diye şey yapıyorlar yani bunlar. Hedef Türk devleti filan diyor ya, bunların artık böyle bir derdi yok. Lobilerle beraber hareket ediyorlar ve bu lobilerin çıkarına böyle bir şeye girdiler. Bu düzenleme yapılacak 3. 4. madde değerli arkadaşlar. Diğer önemli düzenleme ise 128 milyarla ilgili <laughs> değerli arkadaşlarım. Nereden çıktı bu 128 milyar, ne ilgisi var falan diye şey yapabilirsiniz. Evet, dolaylı olarak 128 milyarla ilgili. Bu da şu. Meşhur FİKO Finansal İstikrar ve Kalkınma Komitesi diye bir komite vardı. Bu da bir süre önce gene Plan Bütçe Komisyonu'ndan geçmiş ve Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilmiş bir komite. Aslında daha evvel de böyle bir komite var. Bunlar kalkınmayı eklemişlerdi. Şimdi geldiler kalkınmayı çıkarıyorlar. Finansal İstikrar Komitesi yapıyorlar. Yani FİKO'yu FİKO yapıyorlar. Böyle bir düzenleme. Ne var bunda diyeceksiniz. Bu kadar basit düzenlemede ne var? Değerli arkadaşlarım, şu tartıştığımız 128 milyar nereye gitti diye tartıştığımız konunun temelinde bu FİKO var. FİKO ne demek yani? Değerli arkadaşlarım, finansla ilgili kararları kimlere nasıl vereceği Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları, kurumları belirlemiş yani. Merkez Bankası'ndaki paralar nasıl kullanılacak bunlar belli. Ama bu Finansal İstikrar Komitesi'ni düzenleyen maddenin sonunda şöyle bir şey konulmuş. Bir cümle konulmuş. Finansal sistemin bütününe sirayet edebilecek ölçüde olumsuz bir gelişmenin Finansal İstikrar ve Kalkınma Komitesi tarafından tespiti halinde üye kurum ve kuruluşların yetkileri dışında alınması gereken tedbirleri belirlemeye kendi görev, yetki ve sorumlulukları çerçevesinde Cumhurbaşkanı yetkili olup ilgili bütün kurum ve kuruluşlar belirlenen bu tedbirler derhal uygulamakta yetkili ve sorumludurlar. Türkçe'de bilmiyorlar. Eskiden en iyi Türkçe meclis bürokratları bilirlerdi. Güzel bir Türkçe yazılırdı. Şunlara bak ya. Milliyetçi iktidarın yazdığı cümleye bakın ya kardeşim. Türkçülerin iktidarda bulunduğu yerde yazdığı cümleye bakın. Yazık ya. Neyse buraya geçelim. Burası çok önemli bir. Bu finansal olağanüstü hal ilan etme yetkisidir. Herhangi bir problem oldu. Hep ikide bir diyorlar ya bize dışarıdan saldırı var. Finansal saldırı, döviz saldırısı filan. Aynen böyle diyorlar orada da. Böyle bir saldırı var. O halde ekonomiyle ilgili olağanüstü hal ilan ediyorlar. Bu kararı, bu komite karar veriyor, Finansal İstikrar Komitesi karar veriyor. Cumhurbaşkanı ya da Cumhurbaşkanı adını hareket eden, son durumda bu 128 milyar dolar saçılırken onun adını hareket eden damat, Maliye ve Hazine Bakanı ipleri eline alıyor, kararlar veriyor. Şöyle yapacaksınız diyor. O kararı bu maddeye göre bütün kurumlar uymak zorunda. Merkez Bankası da o karara uymak zorunda. Ne yapıyor damat? Damat geliyor diyor ki Merkez Bankası'nın kaynaklarını Kamu Bankası eliyle kullanacak. Kamu Bankası filan Kamu Bankası kullanacaktı diye karar alıyor. Döviz satacak diye karar alıyor. Normalde merkez eğer satılacaksa döviz kararı da Merkez Bankası verir. Satışı da Merkez Bankası yapar. Burada kararı Cumhurbaşkanı adına neyse Maliye Bakanı adına Bir kamu bankası veriyor ve sürekli şekilde döviz satıyorlar. Milyar dolarlar rezerv bitiyor, eksi oluyor. Yani daha borç olarak koyduğumuz rezervler de bitiriyoruz ve şu anda eksi 60 milyar dolarda. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın kasasında bir kuruş para olmadığı gibi 60 milyar var gibi gözüküyor. Bu tamamı borç değerli arkadaşlar. Yani aslında yani Türkiye'nin şu anda yaşamış olduğu en büyük sıkıntıların temelinde bu var. İşte bu madde de bununla ilgili. Şimdi bu maddeyi tekrar geçiriyorlar. Tahkim ediyorlar daha doğrusu. Daha doğrusu tahkim ediyorlar. Böyle bir düzenleme yapılıyor. Ne tartışıyoruz biz? Mafyayı tartışıyoruz değerli arkadaşlar. Sabah akşam kaset izliyor. Milyon milyon izlemesi var maşallah ya. Milyon milyon izlemesi var. Sabahtan akşama kadar onları izliyoruz. Öbür taraftan da bağırıyorlar. Efendim biz hedef Türk devleti. İşte Türk devletinin altını oymak budur. Bugün burada milletvekillerinin kaldıracağı, indireceği elle iktidar partisi. İktidar partisi demeyeyim. Cumhur İttifakı'nın kaldıracağı, indireceği elle milletin, devletin, Türk devletinin altı oyuluyor esası. Ama bağırıyorlar. Efendim beni hedef alarak, mafya beni hedef alarak Türk devletinin altını oyuyor. Efendim terörle mücadelede filan filan. Terörle mücadele, zayıf devlet terörle mücadele yapamaz. Kasasında bir kuruş para bulunamayan devlet terörle mücadelesi zafiyete uğrar değerli arkadaşlar. Maddi manevi zafiyete uğrar. Kasasında bir kuruş bulunmayan devletin borç alma, borç maliyeti yükselir, zafiyete uğrar. Her konuda zafiyete uğrar. İşte bunu zafiyete uğratan mafya falan değil. Bunların bizzat kendileri. Meclis komisyonlarında ve genel kurulunda kaldırdıkları, indirdikleri elle devleti ve milleti zafiyete uğratıyorlar. Adalet ve Kalkınma Partisi, daha da genişletelim, Cumhur İttifakı artık varlığımıza, yani beka için en büyük tehlikedir. Maddi manevi, hukuk açısından, ekonomik açısından, mafya, uluslararası ilişkiler açısından bir gün geçmesi bile bu ülkenin bekası açısından, milli güvenliği açısından en büyük tehlikedir. En büyük tehlikedir. Derhal seçim kararı alınması gerekiyor. Derhal bu ülke biraz daha yoluna devam edebilmesi için hemen bugün seçim kararı alınması gerekiyor ve en kısa zamanda anayasal olarak kaç gün sonra seçim yapılabiliyorsa seçim yapılması gerekiyor. Yoksa Allah korusun toparlama şansımız kalmaz. Teşekkür ederim.